İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda sekiz Ağustos Perşembe ve dokuz Ağustos Cuma günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Ligimiz başlıyor bu hafta, Galatasaray Hatayspor maçıyla başlıyor. Hatta şöyle bir şey yapalım. Madem ligimiz yeni başlıyor, madem sezonumuz yeni başlıyor, o maçın skorunu sizlere soruyoruz. Bilen tüm dostlarımızı da Katıl V I P Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz. Skor tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın diyelim. Bir de sizlerden o son videomuzu en azından izlediyseniz, tabii kazandıysanız da ne kadar güzel geçtiğini biliyorsunuz. Bir beğeni alalım, karşılığı olsun bir nevi diyelim. Zaten beğeniler ekstra önemli, onu da söyleyelim. Çünkü bu videonun beğenisi beş yüzü geçerse Cuma günü Telegram grubumuz ücretsiz olanı biliyorsunuz tabii ki. Oradan gün boyunca canlı tahminlerimizi paylaşacağız. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yeni bir oluşum diyebiliriz bizler için. Twitter sayfamız Özge neydi, onu böyle nasıl arayacaklar, nasıl bulacaklar Twitter'da?
A Tahminler T V abi. Yani
A Tahminler T V yazılırsa e,
evet, alternatif tahminlerin A'sını aldık, kısalttık biraz. A, evet, A Tahminler T V.
sığdıramadık çünkü galiba, değil mi? O kadar kullanıcı vermiyor. A Tahminler T V'den de her gün bir maç paylaşmayı düşünüyorum. Bazen oradan olacak, bazen Telegram'dan olacak. Tüm platformlardan bizi takip etmeniz faydanız olacaktır diyoruz dostlar. Bu hatırlatmayı da yaptık. Beğenileri söyledik. Skor tercihlerinizi yapacağınız maçı da söyledik. O zaman hazırsanız başlayalım mı Özgeciğim? Hemen maçlara geçelim mi şöyle?
Geçelim abicim.
Hadi bakalım, ilk maçımız neydi? Başakşehir maçıydı değil mi? İberya deplasmanına konuk olacaklar.
Evet.
İberya Tiflis, yani Gürcistan takımı dostlar. Kadro kalitelerini böyle yan yana koymaya bile gerek yok. Arada gerçekten büyük farklar var. Başakşehir galibiyetine tabii oran vermiyor. Bir hayli düşük. Dolayısıyla ben handikaplı Başakşehir galibiyetine gidelim dedim burada. Skor tercihimi sorarsanız da üç sıfır bir Başakşehir galibiyeti bekliyorum. Handikaplısını alabilirsin ama işi o kadar hani böyle daha böyle çok zorlu kuponlara koymayayım, ideali nedir diye sorarsanız da Başakşehir'in bir buçuk üstünde galibiyeti bir kırk yedi oran var. Yetene yeter tabii ki bu oran. İki tane öyle maçı bulduğun zaman iki oranı geçiyorsun. İki katına paranı katlamış oluyorsun en nihayetinde. Peki Özge ne demiş bu maça?
Ben düz iki buçuk üste gittim abi. Ya evet, hiç beklenmediğin takımlardan saçma kaza bela bir gol yiyebiliyorsun.
Taraf yok.
Çok fazla yaşadığımız şey olabilir.
Evet.
İki golde Başakşehir'den bekliyorum. Benim iki birlik bir skorum var. Ya, yo hemen değiştiriyorum ya. üç birlik bir skorum var.
üç bir peki, üç sıfır da benden gelmişti zaten.
Evet.
Neden olmasın diyelim. O zaman bir Silkeborg yapalım mı Özge? Silkeborg'u izliyoruz daha. Hani üç hafta oldu yaklaşık.
Evet.
Maçları bir hayli keyifli geçiyor Silkeborg'un. Yine bu sene Danimarka Ligi'nde bence üst tarafları zorlayacaklar. Gent'le karşılaşacak Silkeborg. Gent'in geçen hafta Dender karşısında yenilgisi var. Çok enteresan mücadeleydi dostlar. O maçı da aslında korner tercihini falan ana tahmin olarak vermiştim son videomuzda. Aslında yakalayanlar kurtardılar kendilerini. Ama Gent'in mağlup olması herkesi bir hayli şaşırtmıştır diyebiliriz. En ideale gidelim burada derseniz Silkeborg karşısında Gent'in bir tane gol bulabileceğini düşünüyorum ben. Ve Silkeborg tarafından da cevap gelecektir. Ev sahibinin burada iki bir bir galibiyetini bekliyorum. Ama ana tercihim burada karşılıklı gol var. bir kırk yedide bunun oranı var dostlar. iki günlük bir video kuponumuz olsun istedim aslında ben.
Bu maçı da mesela video kuponumuzun ilk mücadelesi olarak yapmayı düşündüm. İkinci maçı da yarından veririz. Cuma günden veririz. Özge'den tahminini duyalım.
Abi Silkeborg çok sağlam bir takım.
Evet.
Viborg'la maçını izledik. Bayağı von aldık. beş gollü bir maç geçti.
Nereden aldığımızı da söyleyelim. Belki ilk defa bile izleyenler vardır. Bir de WhatsApp grubumuz var dostlar. Orada paylaşıyoruz canlı tahminlerimizi veya maç önü tercihlerimizi de. Özgeciğim lafını kestim.
Yani Gent daha yavaş yavaş hazır olmaya çalışan bir takım diyelim. Çünkü oynadığı son maçta da gördük. Daha tam hazır değiller. Silkeborg'dan gol bekliyorum ben bu yüzden. K G'ye gittim. bir kırk üçte oranımız var.
Aslında aynı şeyi verdik. Biraz oran düşmüş o zaman. Ben bir kırk yedi demiştim. bir kırk üç şimdi.
kırk üç şu an, evet.
Videoda kırk üç oldu mu be?
Çok yüklenen oldu demek ki K G.
Demek ki, demek ki efendim. O zaman bir kısa hazır biraz önce WhatsApp grubumuzdan bahsetmişken bu WhatsApp grubu nedir bir kısa sizlere anlatalım dostlar. Çünkü bundan sonrası çok heyecanlı. Yerlerimiz böyle bam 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 dolmaya başladı. Artık koltuklar azalmaya başladı. Elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Çünkü bu hafta Türkiye Ligi başlıyor. Önümüzdeki hafta neredeyse Bundesliga hariç bütün ligler başlamış olacak. Ki keza Bundesliga'nın açığını da Almanya ikiden yani Bundesliga ikiden kapatabiliyoruz. Neler yapıyoruz burada derseniz hafta sonu zaten en aşağı aklımda bir sekiz tane kupon var. Canlı tahminlerimiz zaten yüzün üzerinde olmaya başlayacaktır tekrar. İlaveten de korner tercihlerimizi WhatsApp ailemizle paylaşıyoruz. O gün hani mesela cumartesi günü şu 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 maçlara korner olur diyoruz. Bu maçlardan kendimiz bir korner kuponu çıkarıyoruz sizler için. Ama kupon şansıdır diyoruz ya en nihayetinde. Hatta ben WhatsApp'ta da söylerim zaten. Kupon işin reklamıdır. Asıl olan maçların canlı tahminlerine girmektir. Maçları izleyip canlı tercihlerimizi vermektir bence. Ki bunu da zaten bizden iyi yapan yoktur diye düşünüyorum. Cuma günü ücretsiz Telegram grubumuzda olanlar da bunun tadına bir hayli vardılar. Başka neler yapıyorsunuz derseniz futbolla sınırlı değiliz. Basketbolda Euroleague'le N B A'yi bekliyoruz şu anda. Böyle olimpiyatlarda basket tercihlerine falan canlıdan sadece editörlerimiz takip ediyorlar, alıyorlar. Tenisimiz var. Teniste son durum yirmi iki tane kupon paylaşmışız en son ve bu kuponların on sekiz tanesi gelmiş. Hepsi en aşağı iki oran. Hadi bilemedim böyle birazcık tam iki demeyelim en azından. bir doksandan aşağı yaptığımız tenis kuponumuz da yok. Voleybolumuz var. Voleybolumuzda önce kızlarımızı tebrik edelim. Gerçekten büyük coşku. Böyle bir gözyaşları damladı hatta son maçta. İtalya ile oynayacaklar, bir hayli zor olacak. Özge, tercihimiz var mı o maça? Hadi videoda vermiş olalım bari.
Ya çok yakın bir zamanda İtalya ile oynadık. üç sıfır gibi bir mağlubiyet aldık. Çok büyük bir konsantrasyon kaybıydı gerçekten bizim için.
Aynı şeyi yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bir üç sıfır beklemiyorum ben, onu söyleyeyim ama İtalya tarafı mı Türkiye tarafı mı ondan?
Yani İtalya çok kibirli bir takım.
Evet.
Ee, çok iyi tanıdığımız oyuncular da var. Ee, ben bu onların aldığı üç sıfırlık galibiyetin bizim bu maçta çok işimize yarayacağını düşünüyorum.
İnşallah. Bir sakatlıklar da var hani Cansu'su falan birazcık.
Bakalım. Var var, iyileşecekler, toparlıyorlar, takımla antrenman yapıyorlar.
Tamam.
Yani sadece bilmiyorum, daha önceki konsantrasyonumuzda biraz maç içinde kopukluklar var. Onu sağladığımızda biz İtalya'yı, bizi üç sıfır yenen takımı da yenebilecek güçteyiz. Bakalım canlı da maça gireceğiz.
İnşallah. Ne güzel söyledin be diyelim o zaman da Özge ya. Gerçekten onun da canlı tahminlerini zaten vereceğiz. Son maçta da zaten ilk sette ve ikinci sette Kazanmıştık değil mi Özge?
Evet abi.
İkisinde de kazandık. Üçüncü sete, dördüncü sete girmedik zaten, kalmadı hikayeler oraya kadar. Ama bir hayli güzel de bir voleybol performansımız var dostlar. Kasa yönetimi dediğimiz bence iddianın mihenk taşı. Yani kasandan şu maça yüzde kaç atacaksın, şu canlıya yüzde kaç atacaksın. Bunların hepsini biz WhatsApp grubumuzda söylüyoruz. Aylar, belki de yıllar diyebiliriz artık geçti ve hiçbir ayın sonunda zarar etmeyen, aslan gibi giden bir grubumuz var. Nazar değmesi şöyle diyelim bakalım. Güzel gidiyoruz dostlar. Sizleri de bekleriz. Peki bu aileye nasıl dahil olacağız derseniz bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresimizden ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız Alternatif Tahminler. Oralar biraz zor gelecektir. Özellikle Instagram bu aralar çok zor gelecek tabii ki kapalı olduğu için. Ama girenler V P N'le girebiliyorlar. Oradan bize yazabilirler. Orayı da hala takip ediyoruz. Ama daha da kolayı WhatsApp destek hattı. Videomuzun hem açıklama kısmında hem de yorumlarda sabitlediğimiz ilk yorumda mavi bir link göreceksiniz. O linke basıp konuşmaya başla dersen direkt olarak Özge karşınıza çıkacak. WhatsApp'a işte katılım şartlarıdır, ücret bilgisidir. Hepsini sizlere aktaracaklardır diyelim. Bir de beni link mink uğraştırma diyenlere de Özge telefon versin bir şöyle bir ben de bir nefes almış olayım.
Hemen abi sıfır beş yüz otuz bir üç yüz altmış sekiz sıfır sekiz sıfır yedi. Telegram ana grubumuza da çok önemli, davet edelim herkese. Çünkü tanıtımlarımızı oradan yapıyoruz. WhatsApp'ta neler yaptığımızın özetlerini oradan geçiyoruz. Linki, numarayı tekrar tekrar veriyoruz.
Evet.
Oradan da biz takip etsinler. Dediğin aynı linkte, hemen videonun altında sabitlenmiş linkte bütün sosyal medya hesaplarımız mevcut. <laughs>
Harika efendim. Bak o kadar da yoruldum, ben neler yapıyorum burada.
Evet.
Hadi bir Trabzon diyelim Özge be.
Diyelim abicim, ben mi gireyim?
Hadi sen bir gir bakalım.
Çok zor bir maç olacak abi. Yani Rapid Wien gerçekten bahis olarak da sevdiğimiz bir takım.
Geçen hafta izledik hatta Rapid Wien'in maçını.
Evet evet. E, maçtan K G bekliyorum ama ikinci yarı daha çok gol beni bu maçta çok cezbediyor. Neden dersen Rapid Wien çok kontrollü bir takım. Çok şuurlu oynayan ve kendini bilen bir takım.
Evet.
Deplasmana geliyor. E, Trabzon'da mutlaka o gol arayışına gol yememe mutlaka bizim birinci planda olacaktır.
Özellikle Abdullah Avcı futbolunda tabii ki.
Evet evet temkinli bir başlangıç bekliyorum. Daha önce de çok kullandım. yirmiyi yirmi beşi golsüz geçeceğimizi düşünüyorum. Ekstra saçma sapan olmayacak. Dün Fenerbahçe'nin yediği ilk gol mesela.
İkinci gol keza çok saçma gollerde ya.
Çok saçmaydı.
Geçmiş olsun demek lazım ama yani bir de rövanşı var inşallah Fenerbahçe'miz de zaten o turu geçecektir Lille karşısına.
Evet. Ya oraya geleceğiz tabii ama belli dakikalarda bence çok iyi oynadık.
Evet.
Yenilmeyecek, elenmeyecek bir takım değil kesinlikle.
Özellikle İrfan'ın golü de çok güzeldi. Bunların altı tabii ki çizilir.
Evet. Yani oraya geleceğiz.
Fenerbahçe'den de nasılsa hafta sonu videomuzda bahsedeceğiz.
Yani öyle yediğimiz ilk gol gibi çarpma etme bir gol olmazsa ben yirmi yirmi beş dakika çok orta sahada hafif bir mücadele, pas oyunları bekliyorum. İkinci yarı daha çok gol oranımız bir doksan iki. K G'de ikinci seçeneğim. Yani K G daha güvenli ama benim K G hem daha yüksek oran hem daha iyi.
Hadi bakalım.
İkinci yarı daha çok gol diyorum.
Ben Rapid Wien'in burada iki bir kazanacağını düşünüyorum Özgeciğim. Onu bir kere söyleyeyim. Rapid Wien dümdüz kazanır. Çok ciddi bir oran verir. Trabzonspor'un hazır olmadığını görüyoruz. Yani maçlara baktığımız zaman böyle bir hazırlık aşamasında sıkıntı çektiklerini görüyoruz.
Söyleyelim oranı. Rapid kazanır üç kırk.
Var var, oranların hepsini zaten yazdım kendime de. Hani bunun birazcık daha güvenli boyutuna götürelim istedim ben Özgeciğim. Hani çifte şansın oranı bir kırk altı ama bunun aynısı aslında handikapı Rapid Wien tarafına yazıyorsun. Yani Rapid'i bir sıfır önde başlatıyorsun.
Burada da onu ikiye götürürsen işte o bir kırk altının aynısı, aslında aynı manaya gelen oran bir elli beşe kadar çıkmış oluyor dostlar. Rapid Wien kaybetmez denenebilir burada. Oran da bir elli beş, neden olmasın. Skorumu da zaten iki bir Rapid tarafına göndermiş oldum. İnşallah dediklerim çıkmaz tabii ki. İnşallah Trabzon da sonuçta bizi temsil ediyor, ülkemizi temsil ediyor. Ama işi bir hayli bu maçta zor diye düşünüyorum ben. Geri bas maçımız var. Kribas.
Rize Spor'la da yakın dönemde hazırlık maçı yapan yedi golün olduğu bir...
Aynen, enteresan.
Evet izle, bu videodan önce hemen izledim maçı. İnanılmaz saçma goller yemişler. Victoria zaten bizim takımımız.
Evet, severiz efendim.
Sen mi gireceksin ben mi?
E sen gir, aslında aynı yere çıkacağız herhalde. Ben deplasman bir buçuk üst yazdım.
Tamam.
Diyeyim yırtayım hakkı.
Tamam. Susayım, ben de ona girdim.
Ona mı girdi?
<laughs> Evet.
E güzel, bir kırk yedi oran, bereket versin. Tatlı bir maç olacaktır dostlar. Özellikle Pilsen tarafı zaten gol atmayı seven bir taraftan bahsediyoruz. E geri bas takımına bakıyoruz. Bence bu maçta geri basıp dalgasına bakacaktır zaten. Diyelim, hızlıca geçelim o zaman.
Geçelim abicim.
Braga Servette maçı. Enteresan bir maç olacaktır. Braga şimdiye kadar maç yapmadı ama Servette bir hayli liginde iyi gidiyor dostlar. Ne beklersin buradan derseniz ev sahibinin bir buçuk üstü. Oran yeter mi bilmiyorum gerçekten. Bence hani bir otuz yedi taban oranlarımız ama hani bu maça kıyar mısın, ideal bir kupona koyar mısın dersen Braga'yı aslında bir kere o hazırlık maçlarını kenara atıp izlememiz lazım. Portekiz Ligi bu hafta başlıyor. Hani rövanşına belki girmek daha sağlıklı olacaktır bu maçın. Ama boş geçmedim. Ev sahibi bir buçuk üst isteyenler deneyebilir dedim.
Portekiz Ligi bu sene benim de daha çok girmeye isteyeceğim bir lig olacak abi. Güzel ve zor bir lig olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Servette gerçekten çok iyi bir takım. Gole çok yakın bir takım. Ben K G aldım. Videonun en güvendiğim seçeneği bu maç. Ee, bir elli dokuz oranımız var. Bence çok güzel ve kıymetli bir oran.
Tatlı oran da bilemiyorum ya Özge. Bir iki sıfır mesela aklımdaki skor yani, söylemiş olayım.
Biraz şöyle iki, iki ligi de çok yakından aslında bilip takip ediyoruz. İsviçre futbolunun ben biraz Braga'ya ters geleceğini düşünüyorum.
Gelebilir.
Çünkü e, Braga'yı bekleyecek bir takım gel- değildi. Şimdi gösterecek Servette. A- atacağı bir gole, bir golle yetineceğini de biliyor.
Evet.
Kendi evine burada atacağı bir golle çok rahat bir şekilde gidebilir yani. Mesela deseler ki iki bir yenileceksin kabul mü? Bence maçı oynamayı bile kabul etmez.
Servet değil mi?
Çünkü evet evet güzel kompakt bir statı var.
<laughs> Bereket versin. Aynen.
Orada böyle eleyeceğini düşünebilir. Ben öyle düşünüyorum.
Olabilir.
Bir gole ben Servet'in oynayacağını ve o bir golü de alacağını düşünüyorum. iki birde skorum var.
Saygı duyuyoruz efendim. Geçtik o zaman dokuz Ağustos Cuma maçlarındayız dostlar. Beğenileri yapmadıysanız atlamayın çünkü beş yüz beğeni geldiği zaman demiştik zaten. Telegram grubumuz var ücretsiz olan. Telegram'a kanalımızın ismini yazmanız yeterli olacak. Oradan gün boyunca canlı tahminleri sizle paylaşacağız. O bir an önce eller beğeniye gitsin, biz de hızlı sabahtan canlı tercihlerimizi sizlerle buluşturalım istiyoruz. Özge, ilk maçımız neydi? Böyle bir Almanya ikiden başlayalım.
Kaiser maçı ilk maçımız abi.
Evet, Kaiser zaten Greuther Fürth'le karşılaşacak dostlar. Videoda iki tane korner maçı vereceğim. Bunlardan bir tanesi bu olsun diyorum. İnşallah sekiz buçuk üstü korner bu maçı açarlar. Aklımda dokuz buçuk üstü açmaları ihtimali de var. Öyle olursa kuponun mislini düşük tutarsınız. Ama bu maçta en kötü dokuz korner geleceğini ben düşünüyorum. Beklentimi sorarsanız yine o hani her hafta videolarda söylüyorum ya, artı on iki kornerli maç bu olabilir. Çok güzel bir Fürth performansı izledik geçen hafta ve Kaiser'in de comeback'ini çok iyi gördük dostlar. bir sıfırdan iki bir zaten Maç boyunca Kaiser oynadı, doksan dakika oynadı. Rakip bir iki kere geldi. bir sıfır öne geçti ikinci yarının ilk dakikalarında. Sonra Kaiser bu maçı çevirmeyi bildi. Oyun anlamında Kaiser'in çok iyi bir futbolu yok. Hani uzun vadede ligin tepelerinde göremesek de güzel Kaiserslautern maçları izleyeceğimize benim kuşkum yok. Ana tercihim de dediğim gibi korner olacak. Özge ne aldın?
Abi ben çok alışkın olduğu, artık videoda bizi izleyenlerin çok alıştığı bir bahse gideceğim. Ee, iki yarıda da bir buçuk altı hayır diyorum. İki yarıdan birinde bir buçuk gol olacağını düşünüyorum.
Evet olur.
Evet, ben çok sağlam bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Oran biraz böyle bir kırkta falan kalacaktır bence. Şu an oran göremiyoruz ama denenmesi gerekir diye düşünüyorum. Kupona konulabilir bir seçenek.
İkinci yarıda bence olacaktır hatta, onu da söylemiş olayım Özge. İki yarıda da olabilir bu arada ama ikinci yarıda özellikle bir buçuk üst ben özellikle bekliyorum. Çünkü Kaiser'in maçları sene boyunca şöyle bir baktığın zaman ikinci yarısında daha çok gol olan maçlar çok fazla oluyor Kaiser maçlarında. İsterseniz bunu sezon boyunca da Kaiser maçlarında deneyebilirsiniz diyelim. Jahn Regensburg U L M ile oynayacak dostlar. Geçen sene baktığımız zaman aynı ligdeydi zaten bu takımlar. Regensburg'un içeride bu takım karşısında bir üstünlüğünü görebiliyoruz keza. İki takım hani karşı karşıya izledim mi dersiniz? Geçen seneki maçlarını zaten bir alt ligde izlemiyorduk. Ama burada Regensburg'un daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Kadro kalitesi olarak da daha iyi. Hani bu ligi de daha iyi bilen bir takım. Ev bir buçuk üstü bence tatlı oran verir. yetmiş bir seksen bandında verecektir. Özge'nin de suratı bozuldu. Aynı şeyi mi verecektin?
Evet, çok aynı şeylere gittik. Bir de çok güvenerek söyleyeceğim ben de yani. Çok haklısın. Dediğin her şeyde katılıyorum. Ben de evden bir buçuk bekliyorum.
Ben çok güvenmiyorum, onu bir kere söyleyeyim Özge.
Tamam.
Yani özellikle ilk haftalar daha böyle Almanya ikiden de böyle hani o baron elleri falan vardır diye çok düşündüğümüz haftalar oluyor. Yani bir hafta bakıyorsun on tane yirmi tane bir maçta gol oluyor. İkinci hafta bakıyorsun o iki takım on golü atan takımda hiç ses çıkmıyor. O yüzden çok böyle Almanya iki siz bu sene güvenmeyin diyebiliriz. Sergen Hoca söylüyordu ya öyle bir şeyler. Gerçekten yalan da değil. Özellikle ilk maçlarda çok da abanmamak lazım derim ben. Geçelim Midtjylland'a. Vejle ile karşılaşacaklar dostlar. Ne aldın Özge?
Ee, abi Midtjylland'ın bir tık yorgun olabileceğini düşünüyorum. Dep golüne oran vardır diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Evet, hiç oraya gitmedin galiba.
Yok gitmedim ama vardır oranı.
Tamam, ben Dep'ten bir gol bekliyorum. Onun sıfır beş üstüne gitti. Midtjylland'ın biz e, Midtjylland'ın defans göbek hattında maç son maçta sakatlanan bir oyuncusu var. Daha dün oynandı. Ferencvaros maçından bahsediyorum. Ya iki sıfır kazandılar ama dünya kadar atak yediler. Yani çok. Biz de hatta Ferenc'in golünü verdik. Sercan verdi.
Ama Ferenc oynar abicim ya. Bu bir gerçektir.
Evet.
Macaristan takımı geçen sene hatta Trabzon maçlarından falan hatırlarsınız belki. Çatır çatır oynayan bir takım. Sejo'nun bahsi de bence yanlış değildi. Ama işte WhatsApp'tan da bahsederken söylüyoruz ya Özge, işin tatlı tarafı da bu aslında.
Değildi.
Her maçımız geliyor diye bir şey yok. Mesela dün işte bir sürü canlımız geldi. Hatta senin bir hatan var, benim hiç hatam yok değil mi canlıda?
Evet abi.
Ama baktığın zaman hatalarımız da oluyor mu? Tek tük oluyor. Bunun da kanıtı.
Ya benim de çok komik, zaten Çek maçını yöneten hakem vardı dün Fenerbahçe'nin maçı. Ya evet, dakika iki Dzeko'ya çok alakasız bir sarı gösterdi.
Nissan Kovac.
Sonra bir sarı daha yedik.
Manasızdı.
Dedim herhalde iki tane daha gösterir. Üç buçuk üstü verdim. Sadece oradan yattık. Olmadı. Çok olasıydı ama.
Bizim milli maçta da attığında hatırlar, belki hatırlayanlarınız vardır. Bir sürü sarı kart çıkan milli maçta da zaten o maçta o hakem yönetmişti dostlar. Bekledik gelmedi aslına bakarsan ama senin de tek hata yaptın ama bir sürü bahsinin geldiği de bir gerçek WhatsApp ailemizde.
Evet.
Tekrar hatırlatmış olalım bu arada. WhatsApp ailemize imkanı olanlar gelsin derim ben. Bu maça tahminimi sorarsanız da ev bir buçuk üstü oran yetiyorsa bir otuz bir otuz beşler değildiyse yani, yani bu oranları biz sevmiyoruz ama bir kırk civarındaysa denenebilir. Yok daha bir oran arttırmak istiyorum derseniz de bir buçuk üstünde Midtjylland kazanır. Özge'nin hatırına aslında üç sıfır diyecektim. üç bir olsun skorumuz Özge.
Tamam abi, üç bir olsun.
Hadi bir sonraki maçımıza geçelim. Neydi şöyle bir hatırlat bize.
Galatasaray Hatayspor.
Gelsin mi o maç artık?
Bu sene Galatasaraylı değilim. <laughs> Yani tabii ki Galatasaraylıyım.
Öyle denmez.
İşte espri yapıyorum ama e,
Dur dur bir kere ayyuka çıkaralım o olayı. Galatasaray ne zaman ki beş sıfır yenildi kardeşim Beşiktaş'a. O zamandan beri böyle bir şeyler var.
hayır, önce de.
Abi, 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 abi.
Abi önce de diyorum, hayır. Şimdi parasal sıkıntılarımız var. Çok güzel kadrolar kuruldu.
E?
Ee, Beşiktaş'ın bence çok yoğun bir isteği var şampiyonlar.
E?
Fener'in zaten var.
E?
Yani her sene şampiyon olamayız. Bir, bir off sezonumuz olur.
Ya bırak bu işi. Bak sezona böyle girersen sen işin sonunda abi işte biz yine neler yapıyoruz falan. O tempoları kimse duymasın videoda ama.
Tamam, yok yok öyle bir şey. Ben beş sıfırları belki sezon içinde iki üç kere daha görebileceğimizi düşünüyorum. Yani bilmiyorum, bir transfere ihtiyacımız var. Yokmuş gibi gözüküyor. Oturmuş bir takımmışız gibi gözüküyor ama sol bekimizin bile iyi olmadığını düşünüyorum. En sağlam görünen yerimiz. Çok transfere ihtiyacımız var bana göre, yapılmayacak. Yapılmayınca da hevesim yok ama doymuşluğumuz var. Çok şükür ona yaslanırız.
Doğru. Doğru gerçekten.
<laughs> Yani.
Yani Galatasaraylı olmak bence daha kolay bu ülkede, onu söyleyeyim yani. Gerçekten Beşiktaşlı olmak son zamanlarda biraz rahatlamıştır Beşiktaş taraftarı. Hani böyle on senede iki kere üç kere şampiyonluk bize bereket versin. Ah tadından yenmez. Biz onları senelerce kutlarız zaten. Ama son dönemde de Fenerbahçeli olmak bir hayli zor. Uzun vadeli bahislerimizde ilk bahsimi buradan paylaşayım. Bu sene Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu bekliyorum ben dostlar. Uzun vadeli bahislerde isterseniz tercih edebilirsiniz. Çok anlamı yoktur o bahislerin, onu söyleyeyim. Yani mesela Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu istersen sen ne yaparsın? Fenerbahçe'nin üst üste kazanımları vardır değil mi? Hani o maçı da o maçı da kazanır dersin. Veya Galatasaray derbisi gider tek başına Fenerbahçe kazanır desem bile o derbi zaten sezonun şampiyonu bir şekilde belirleyecektir. Beşiktaş'ta olabilir bu örnek, değişen bir şey yok. Ama ilk uzun vadeli bahsimiz, sene boyunca da bu bahsin arkasında duracağım en azından. Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu düşünüyorum. Diğer liglerdeki uzun vadeli bahislerimizin tamamını da önümüzdeki hafta içi, belki de bu hafta sonu zaten WhatsApp grubumuzda böyle kupon halinde paylaşacağım diyelim. Geçelim Özge, son maçımıza geçeceğiz. Ben ne verdim bu maçı söylemedim gerçi, dur.
Hayır. Evet, ben de söylemedim.
Söylemediysek başlayalım, devam edelim.
iki iki bir skorum var. iki buçuk üstü ana tahminim.
Hatay Spor da iki gol atar diyorsun.
Evet abi.
İki buçuk üstü dümdüz.
Zaten iki iki bir tek ben bilirim herhalde. <laughs> Bütün editörler içerisinde bilmiyorum.
Bilemezsin Özge. O skor gelmez kızım.
Öyle mi? Tamam. iki, iki buçuk üst ana tahminim.
Bence gelmez. Aa, bereket versin. sekiz buçuk üstü korner alalım kaçalım derim ben.
Sezonun ilk maçıdır, hiç belli olmaz. Bu maçın skorunu sizlere sormuştuk dostlar. Yorumlara skor tercihlerinizi yazabilirsiniz. Bilen herkesi Katıl V I P Telegram grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz diyelim. Geçtik Portekiz'e. Portekiz'de geçen senenin şampiyonu Lisbon. Karşısında da Rio Ave var. Buradaki oranları bulmak zor olacaktır bir hayli diye düşünüyorum. Lisbon'un handikaplı galibiyeti oran veriyorsa deneyebilirsiniz. Başka türlü de girilebileceğini düşünmüyorum ben Özgeciğim. Bu arada kuponu unuttum, söylemiş olayım en azından. Midtjylland'ın ev sahibi bir buçuk üstü bir kırklardaysa verdiğimiz o diğer bir kırk yedi ile birleştirirseniz iki oranı alırsınız. Yetmiyorsa, daha düşük kalırsa bir buçuk üstüne Midtjylland galibiyetiyle de kuponumuzu iki günlük ben tamamlamış olayım. Bu maçta da handikaplı Lisbon galibiyeti denenebilir dostlar. Ama haricen ben başka bir şey bulamayacağımızı, oranlarında bizi tatmin etmeyeceğini düşünüyorum. Özge, sen ne aldın peki?
Takım golü iki buçuk üst aldım.
Olabilir.
Porto maçını izledik. İnanılmaz bir takım. Çok sağlam bir takım.
Çok güzeldi. dört dört falan. Ya inanılmaz güzel bir maçtı.
Evet, ben Rio Ave'nin başlangıç için çok kötü bir, çok şanssız bir başlangıç olacağını düşünüyorum.
Evet.
Ev iki buçuk üste gittim.
Denenebilir en azından diyelim ama bu maçta daha ziyade canlıdan takip edip canlıda ciddi para kazandırabilecek bir maç olabilecektir dostlar.
Evet.
Beğenileri hızlı tutalım, beğenileri beş yüzde bulalım. O ücretsiz Telegram grubumuzdan mümkünse bu maçın canlısında inşallah çok para kazanalım diyelim. Özge, ilave edeceğimiz bir şey kaldı mı, bitirelim mi?
Yok abi, davetlerimizi yaptık. Eski üyelerimizden zaten geri dönüşler alıyoruz şu anda.
Tabii.
Çok iyi gidiyoruz. Yani Telegram ana grubumuzu, Instagram hesabımızı açılır yakın zamanda inşallah. Twitter'ı takip edebilirler. WhatsApp'a her zaman bekliyoruz. Benden bilgi alsınlar. WhatsApp danışma hattımıza yazsınlar. Gerekli, gerekli bilgiyi ben oradan vereyim. Bu sefer kısa tutayım.
Vay, yine enteresan oldu, şaşırttın beni. Mesela bu kısmı mesela bir iki dakika falan ayırıyorduk, otuz saniyede bitecek artık.
Şu an rahatız. Şu an üye bize gelecek.
Aynen inşallah, gerçekten iyiyiz.
Rahatlığımız var. Çünkü çok iyi gidiyoruz. Evet.
İyiyiz Özge ya. Bunu hani şey için söylemiyorum. Ya gelin bilmem ne falan filan değil. Zaten gelip görüyor insanlarımız sağ olsunlar. O anlamda da gerçekten hani boş konuşmadığımızın kanıtıdır. Oradaki üç yüz dört yüz kişi bile zaten bu videoyu izlediği zaman kardeş biz kötüyüz demez mi bana der yani. Onun rezilliği yok, onun rahatlığı var bizde hatta.
Bir,
Çünkü iyi gidiyoruz ve bir şekilde de bunu oradaki üyelerimizle beraber güzel bir boyuta getirdik. Daha da iyisine sezon boyunca getireceğiz. Bir şey söyleyeceğim, kaldı yine aklımda.
bir de evet, şunun bir rahatlığı var. Yani gelen üyelerimiz ya tedirginliğim vardı, şurada çok kaybetmiştim, burada kendim kaybetmiştim, son bir deneyim dedim ama iyi ki gelmişim. Bunları son günlerde çok duyduğum için şu anda kendimizi övmüyorum. Gelirseniz siz kazanırsınız diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Evet, yani özellikle bu geçen hafta ve bu haftaya baktığımız zaman da böyle bakıyorum herkes bir dağılmış vaziyette. Yani bizim grubumuzda olanlar harici böyle eski dostlar falan da yazıyorlar. Abi mahvolduk diyenler var. Abi başka gruplara girdik, o perişan ettiler bizi diyenler var. Vallahi biz bereket versin, çok iyi gittik. Geçen hafta sonu yine ana kuponlarımız falan geldi, dayandı. Hatta pazar günü ana kuponumuz yattı. Bir tane bonus kupon attım. Tam ana kuponu kurtaracak kadar. Ama güzel gidiyoruz dostlar. Bekleriz diyelim ve veda edelim. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına. Bizi izlediğiniz için bazen reklam yapıyoruz, kızıyorsunuz ama o da bizim ekmeğimiz. Bizlere katlandığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Sloganımız da gelsin. Senenin devamında da bol bol o sloganın arkasında durabilelim.
İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.